Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Öyle fotoğraflar, öyle videolar var ki görmemiş saymaya çalışacağız. Bakalım görmemiş sayamadığımız yerde video biter. Ben Cemil Cem, kanalımın adı da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Bir resim üç insan. Turgut Özal. Tanımıyorum, yaz. Size fotoğraf ekleyeceğim. Hmm, biraz benziyor. Çaycı Hüseyin. Bir tık benziyor ona da ve Beyazıt Öztürk. Sana bir şey diyeyim mi? Bu üçü karışsa kanka aynısı olur bu arada. Bu adam üçünün mixlenmiş hali. TikTokçu abimiz var ya bak, buna da benziyor bir tık ha. Ajda Pekkan metroya, metrobüse hiç binmedim. Marmaray'ı çok merak ediyorum. Ne dertler var ve Marmaray'ı çok merak ediyormuş. Marmaray dediği şey o. Tren, alttan geçen tren var ya. Coğrafya dersinde gördüm. Ben de biliyorum Marmaray o. Right tren demek yani ya. Oradan ayarlamışlar onu. Peki Fatih gemileri karadan yürütürken neredeydin? Neyse ki bazı insanlar işe giderken metrobüsle gidiyor, Marmaray'la falan gidiyor. Sen en azından hiç uçakla falan gidiyorsun yani. <laughs> Görseldeki kişiler yakışıklı güvenlik. Wink, wink. Aya, aya, Ayaş yolu bayrak altı gece on ikiye kadar açtığım leziz yemekler burada. Paketli çikolata bile satın almam yani. O kadar güvenilir bir tip yok koyayım yani. Tabii ki de şaka yapıyorum. Ş şifa şifa. O ter böyle değecek ya dönere. Ankara'da bir üniversiteler var. Çok iyi şehir ya okumak için. Oha. Arabalar böyle donuyor mu lan Ankara'da? Ben yanıyorum şahsen. Bakma şu an böyleyim de sıcak hava Mersin'de bu arada. Dışarıda yağmur yağıyor ama hava sıcak, soğuk değil. Hava sıcak baba. Bir yaş küçük arkadaşımla dışarıda <laughs> takılırken hissettiğim. Hmm. Harbiden de böyle olabiliyor mu bilmiyorum ya. Senden büyükse, kendi kafa dengin değilse zaten aynı burada resimdeki gibi oluyor, anladın mı? Birisi Semih dövmesi yaptırmış buraya. Ya bunu niye yaptırırsın ki onu anlamadım hani. Kanka kanka kaşımı açtım, yakışmış mı? Aynen kanka.
Adam mısın lan sen?
Barbie gibi olmuşsun kankam sen ya.
Tabii ki de öyle bir şey yok. Bakımlı erkekler candır bu arada. Hayattan nefret ediyorum. Enerjim yok dedikten sonra sabah yedide okula gidiş şeklim. Bu ne yazık ki doğru. E tabii birisi okula gitmiyordur, işe gidiyordur. Aynı şey geçerli baba. İşe gidenler işine geçerli bu. Yandaki ayakkabıcıdayım. Kanka niye daki ve dayım ayrı? Yandaki ayakkabıcı dayım. Ben, dayım. Dayım. <laughs> TikTok'taki cringe videolara alıştığımız için bunlar bize hafif geliyor şu an. Biz sakin olalım. <laughs> Ya bak bu komik. Yararlı enzimleri ayırmaya çalışırken gece dörtte Lay's baharatlı yediğimi gören midem. O yararlı yararsız enzimleri ayırıp seni bir metabolizmanı çalıştırır hani, anladın mı? Sonra bir Lay's atarsın. Ve şu tip bak şu tip. Doğan belli, duyan belli. <laughs> Komik misin ama? Komik bile değil. Bazı şeyler hiç değişmez. Saat kaç olursa olsun seviyorum diye yapar getirir. Kanka bu ne amına koyayım? Sandviç mi yapmış getirmiş? Sanki bana gece üçte antrikot pişirmiş amına. Ne bu havalar? Adam sandviç yapmış lan, iki saniyelik iş ya. Güven Kıraç. Kanka bu nasıl pasta lan? Tövbe tövbe. Geç bunu amına. Cüneyt Arkın'a çok benziyor. Noğlu. Noğlu. Anlamadım lan bir şey. İlk defa bir şey anlamadım. Dur bakayım. Çözeceğim. Noğlu ne noğlu? He. Ha, Cüneyt Arkın her şeyde böyle hmm, bırakın hani böyle neleri söylüyor ya. Sade olsun Selim Bey. Bak evi getirdiği hale bak koyayım bak. Evi akvaryum yapmış koyayım. Selim Bey bu ne? Sade bir opsiyonel ev arkadaşlar. Bu çok da bundan bir şey beklemeyin. Sen alışmışsın aurali kızlara. Ben ağır yaralı olunca şaşırdın tabii. Aurali kim? Auralı. Ben ağır yaralı olunca şaşırdın.
Sizce ben eniştenizin suyuna ve kahvesine viski basmış mıyımdır? Hmm, niye böyle bir şey yaptığını sorsak bir bok cevap veremeyeceksin. Böyle bir şey sormayacağım bile sana. Aman tanrım. Seven sevdiğine Adana buket alsın. Uf kanka bu da yeni. Adana buket bu arada seven sevdiğine değil, direkt bu satılmalı kanka. Bunu piyasaya sürün böyle var ya, su gibi ekmek gibi satar kanka bu. Çok ciddiyim. Buk et et. Kanka ben de Adana değil de Kastamonu aldım. <laughs> iki bin ikilisindir, yaşıtlarının babası gibi duruyorsundur. Bu iki bin ikili değil kanka. Var mısın iddia? Bu en kötü doksanlı falandır yani. doksan, bin dokuz yüz doksan doğumlu falandır bu, eminim. Askere gitmemek için de boşanmaz miyim? <laughs> Bu sefer cidden her şeyi düzelteceğim. on yedi saattir yataktayım. Bu doğru ya. Bu, bunu yaşamayan yok. İş deneyiminiz var mı? Evet var. Oğlum bu ne amına koyayım? Bu nasıl oyuncak lan? Küçükken bununla nasıl oynuyorsun? Koyayım? Eğleniyor muydun lan bunu? Anlıyor muydun lan bunu küçükken? Benim teknoloji tasarım projeleri. Bak ödev verilirse falan filan bunu net yapar herkes. Boş boş fikirlerle gider hocalarına yani. Bu ne? Bu akım mı olmuş ya? Boşan, boşan ben arkandayım demiş. O ceketi al, Zara'daki o ceketi al ben arkandayım. Bu anlamadım ben bunun olayını ya. Gaziantep'teki Wi-Fi sinyalleri. Onda on sinyaller bu arada. <laughs> Çekim gücü gittikçe azalıyor ama. Bir anda çekim bitiyor hocam. O Wi-Fi bir anda gidiyor. Nahçıvan'da doğdum ben, köylüyüm Alizade. Onda on söz hocam şimdi. Bakın hepsini içmişti. Kaç yıl oldu hala yıkamadım. Ulan sen pislik misin? Yıkasana şunları. Allah Allah, ev mikrop yuvası olacak. Her türlü orada var ya, bak bak bu bardak benden yaşlı kanka. Kaç yıldır yıkamıyor bardağım. <laughs> Küflenir ki, yalan söylüyorum. Maksimum iki gündür yıkamıyor. Rejime başlayıp yulaf ezmesi yediğim günün devamı kanka işte al. Ama harbi böyle oluyor ya. Başlayamıyorsun abi, bir şekilde bir şeyler oluyor, başlayamıyorsun. Gangstalık yapma kuzu. <laughs> Oğlum bu ne lan? Bu teyzeler niye yağlık takmış anlamadım. Down kızım down. Bir müşterimiz tırnağına sevgilisinin portresini çizdirmişti. Bu aşk değil de ne? Kanka bu aşk değil de saçmalık. Bu aşk değil mallık, vasatlık, ahmaklık. Otobüste lütfen tırnaklarınızı kesmeyin. Bu nasıl afiş lan? Ne salaklık ya bu. Tırnak niye kesilir kanka? Ben birisini görsem midem bulanır böyle var ya. Kanka dur, Starbucks'te bağıra çağıra anlatırsın. Poponuz ölmüş olabilir. Kanka nasıl popomuz ölmüş olabilir ki? Tabi Allah rahmet eylesin demek isterdim de. Uy, yumurta ve çikolata ne kadar iğrenç bir ikili lan bu arada. Yumurta ve çikolata perileri aynı anda gelirse. Kanka öncelikle hani bunlar kaynadı ya, tuzu çikolatanın üstüne, pul biberi falan hep çikolatanın üstüne koy. Yakışır bak, on numara olur. Ya onlar peri değil büyük bir ihtimalle de neyse. Urfa usulü magnum köfte. Ee, mantıklı. Bu güzel olur bu arada. Diyeceksin ya. Kahve saati. Kanka kahvenin yanında niye tavuk var? Ayıptır, hani ayıptır sorması ha. Niye tavuk var? Ya kahvenin yanında çikolata bulamayınca haller. Kanka şu tavuğu çıkar da yanına bir şuradan bir şeyler koy. Bu sarmaz bak. Bu ne lan? Oo bu pasta mı? Kanka böyle pastaları nasıl yapıyorlar hala anlamıyorum da. Güzel yani, tadını falan bilmiyorum ama duruşu güzel bak, yalan yok. Aa harbiden böyle mi abi bu? Bunu da ama on sekizden dokuz çıkmayı da yapamayan maldır ki kanka bu hayatta yaşamasın yani. Damak zevkinden yoksun obez Amerikalılar. Kanka herhangi bir tatlıya harbi Oreo çok katıyor bunlar. Oreo ne lan böyle? Lan tadı güzel değil Oreo. Abi tıp okuyacağım. Sizce bu yolda en çok bana yardımcı olacak etken ne olmalı sizce? Kanka bu soruyu Uzi'ye mi soruyorsun cidden ama? Lahmacunlu bir baklavalı lahmacun diyelim biz buna. Sarar mı? Sarar. Bak şu biberleri de koy baba şuraya. Uf, limonu sık böyle. Şekerini ekle böyle. Onda on. Ay, ay, aynen diyetteyken annemin yaptığı yemekler ama.
İnşallah çok kısa bir video olmamıştır. kırk yedi dakikadır kayıttayım. Kafamın olduğu yerden kanala. Oradansa benim attığım bir önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı unutma.